Gel nazlı yar gurbet elden göçelim, bizim o köylerden kalak bir zaman. Zaten bu gurbetlik yedi bizleri, bizim yaylalardan kalak bir zaman. Zaten bu gurbetlik yedi bizleri, bizim o köylerden kalak bir zaman. Bir zaman, bir zaman. Ben o köyden çıktım geri dönemem, alıştım şehire köyde duramam. Ekin biçi bırgaçılık edemem, gel şehirden kalak n'olur bir zaman. Ekin biçi bırgaçılık edemem, gel şehirden kalak n'olur bir zaman. Bir zaman, bir zaman. Şimdi bizim elin yayla zamanı, gel gurbet elinden çürütme beni. Ekine tarlaya göndermem seni, soğuk sularından haydi içek bir zaman. Ekine tarlaya göndermem seni, soğuk sularından haydi içek bir zaman. Bir zaman, bir zaman. O sandım ben o köyün acı sözünden, yoğurdu kaymağı yoktur gözümden. Gel papuru uyu biraz dizinde, bu sene de burada kalak bir zaman. Bir zaman, bir zaman. Gel papurum uyun olur biraz dizinde, bu sene de Ankara'da kalak bir zaman. Bir zaman, bir zaman.